Fotoğraflara doymak zor. İçimizi yokladığımızda da bazı sımsıcak kareler ekleriz bu fotoğraflara. Ama çekilmiş fotoğraflar gitti gideceği yere. Güzel fotoğraflara güzel şeyler yazmak kolay. Ama çekilmiş fotoğraflar üzerinde rötuş yapmak mümkün değil. Önemli olan net, rötuş gerektirmeyen fotoğraflar vermek. Bizimkisi sadece alınmış görüntülere şehadetten ibaret. Yaşayan yaşadı ve gitti. Şimdi Rabbimizin rahmet iklimindedir. Sıra bizde.
Rabbim hepimize güzel fotoğraflar bırakmayı nasip etsin geride. Ve hepimize güzel hayat dosyaları taşımak nasip etsin gittiğimiz, gideceğimiz yere. Rabbim ebediyet yurdunda kendi dostlarıyla buluştursun. Onlara yakın eylesin hepimizi. Güzel bir kardeşliği paylaşanlardan olmak ahirette. İşte asıl gaye bu. Yüz akıyla ahirete göç edenleri selamlarla, fatihalarla, ihlaslarla, yasinlerle yad ediyoruz. Hepimiz Allah'a aitiz ve hepimiz O'na döneceğiz.